Bismillahirrahmanirrahim. Hal çeşitleri konusu alıştırmaların devamı arkadaşlar. 6. alıştırmadan devam ediyoruz. Burada da hali sıfata dönüştür demiş. Burada arkadaşlar önemli olan husus şu. Cümle ya da şibih cümle marife isimden sonra hal, nekre isimden sonra sıfat olur. Hani daha önce sıfat çeşitleri konusunu görürken özellikle üzerinde durmuştuk. Cümle ya da şibih cümle sıfatın mevsufu nekre oluyordu. Yani nekradan sonra gelen cümle ya da şibih cümle sıfat oluyordu. Marifeden sonra gelen cümle ya da şibih cümle de hal oluyor. Yani dolayısıyla burada eğer cümle varsa, cümle söz konusuysa öncesindeki kelimeyi marife ya da nekre yaptığımızda onu sıfat ya da hale dönüştürmemiz söz konusu oluyor. Çok basit bir hamleyle sadece. Şimdi örneklere bakalım. Raca'al gaidu ve huve muntasirun. Tabi isim cümlesinde farklı bir şey yapacağız. Mesela az önce yaptığımız gibi daha önceki örneklerden bunu rahatça yapabiliriz. Raca'al gaidu ve huve muntasirun. Komutan muzaffer halde, zafer kazanmış halde döndü. Burada ve huve'yi atıyoruz. Muntasirun kelimesinde el takılı yaptığımız zaman öncesindeki kelimeye sıfat olmuş oluyor arkadaşlar. Şu haliyle bu hal ve huve muntasirun hal. Ama yan tarafta raca'al gaidul muntasiru, zafer kazanmış komutan döndü. Burada ise el muntasiru kelimesi sıfat olmuş. Gaddeme za'imul filistiniyyü takrira yekşifu muameratis sahyuniyeti. Gaddeme sundu ez-zaimul filistiniyyü, Filistinli başkan, et takrira raporu. Raporu hangi halde sundu? Yekşifu. Ortaya çıkarır halde, keşfeder halde. Müamerat-ı sahyuniyeti, Siyonizmin komplolarını. Burada et takrira kelimesinin başındaki el takısını kaldırdığımızda arkadaşlar arkasından gelen yekşifi cümlesi hal yerine sıfata dönüşüyor. Zaten örneklerin çoğunda da böyle yapmamız gerekiyor. Gaddeme za'imül filistiniyyü takriran yekşifu muamerat-ı sahyuniyeti. Bu sefer de anlam ne oldu? Filistinli başkan Siyonizmin komplolarını ortaya çıkaran bir rapor sundu. Yani isim cümlesi hal olursa ilk örnekteki gibi yapıyoruz. O biraz farklı. Fakat fiil cümlesi hal ya da şibih cümle hal olursa sahibül halin başındaki el takısını kaldırdığımızda daha sonra gelen cümle ya da fiil cümlesi ya da şibih cümle otomatikman sıfata dönüşüyor arkadaşlar. Zaharatin nucumu telma'u fis-sema. Burada bakıyoruz. Telma'u hal cümlesi. En nucumu kelimesinin başındaki el takısını kaldırdığımızda, yani zaharat nucumun telma'u dediğimizde otomatikman telma'u sıfata dönüşmüş oluyor. Çünkü en nucumu telma'u ifadesinde telma'u hal, çünkü en nucumu marife, nucumun telma'u ifadesinde telma'u sıfat, çünkü nucumun nekra. Bu kadar basit.
Zaharatin nücumu telme'u fis-sema. Yıldızlar gökyüzünde parlayarak ortaya çıktı. Zaharat nücumun telme'u fis-sema. Gökyüzünde parlayan yıldızlar ortaya çıktı. Yani hal ve sıfat çevirileri bu şekilde oluyor. Alttaki örnekte de aynı. Esra'at thuvvaru yudafi'une an vatanihim. İsyancılar hızlandılar. Yudafi'une savunarak, vatanlarını savunarak hızlandılar. Esra'a thuvvarun yudafi'une an vatanihim. Vatanını savunan isyancılar hızlandılar. Bu şekilde artık el takısı varsa ez-thuvvarun başında ez-thuvvaru sahibül hal oluyor. Yudafi'une hal oluyor. Ama el takısını kaldırdığımızda artık sahibül hal değil mevsuf oluyor. Yudafi'une de hal değil sıfat cümlesi haline dönüşüyor. Yukarıda da aynı arkadaşlar. El nücumu ez-thuvar gibi aynı. Telme'u da yudafi'une cümlesi gibi birebir aynı. Ra'eytul gaide beyne cunudihi. Yine burada ne yapıyoruz? Beyne hal olmuş oluyor. Şibih cümle hal. Beyneyi sıfata dönüştürmek için el gaide kelimesinin başındaki el takısını atıyoruz. Gaiden diyoruz. Ra'eytu gaiden beyne cunudihi. Gaiden dediğimizde beyne ifadesi otomatikman şibih cümle sıfat olmuş oluyor. Halden çıkıyor, sıfata dönüşüyor. Uşahidül kitabe fevgal mektebi. Kitabı sıranın üzerindeyken görüyorum. Uşahidü kitaben fevgal mektebi. Sıranın üzerinde olan bir kitap görüyorum. Fevga, eğer el kitabe dersek fevga hal, kitaben dersek fevga sıfat. Bu kadar basit. Yani hepsini de ayrı ayrı sanırım anlatmama gerek yok. Tabi değişik, mesela 5. örnek değişik. İsim cümlesi hal olunca biraz farklı oluyor demiştik. Onda vehveyi kaldırıyoruz. Önceki kelimeyi el takısıyla bağlıyoruz. Gabeltu talibe ve huve saidun. Öğrenciyle mutlu olduğu halde görüştüm. Bir neticetil imtihan. Sınavın neticesinden dolayı mutlu olduğu haldeyken öğrenciyle görüştüm. Gabeltu talib et talibe saide. Mutlu öğrenciyle görüştüm. Sınav sonucunda mutlu öğrenciyle. Bu sefer es-saide et-talibenin sıfatı olmuş oldu. Diğer örnekler aynı. Sadece bu 5 farklı. 6, 7 ve 8'de de diğer 1, 2, 3, 4'te yaptığımız gibi el takısını kaldırdığımızda sonraki cümleler sıfat cümlesine dönüşüyor otomatikman. Şahettu seyyarete tusri'u fi seyriha. Seyyareten tusri'u dediğimizde tusri'u artık sıfat oluyor. Yani hızlı giden bir araba gördüm sıfat cümlesi olarak. Vagafel veziru yuhacimul i'tida''r rusiyye emamel mu'temer. Vagafe vezirun yuhacimu. Hücum eden bir bakan sıfat cümlesi oluyor. Vagafel veziru yuhacimu. Bakan durdu, hücum ederek durdu.
Burada da hal olmuş oluyordu. El takısını kaldırınca yuhacimu sıfat oluyor. İçtema'al mendubune yunakişune müşkiletet tagati. El mendubunenin başındaki eli kaldırdığımızda yunakişune cümlesi sıfat cümlesine otomatikman dönüşüyor. Temsilciler enerji problemini tartışarak toplandılar ya da enerji problemini tartışan temsilciler toplandılar şeklinde. Son alıştırmamız arkadaşlar 9. Burada da hatayı bulun ve düzeltin diyor. Burada sadece hal konusu yok. Sıfat da var arkadaşlar. Zaten oradan da görüyorsunuz. Bazılarının yanında sıfat diye ben not aldım. Örnekte ne yapmış? Vagafel gaidu tahtubu fi cunudiha. Burada el gaidu sahibül hal, tahtubu da fiil cümlesi sıfat olması gerekiyor. Fakat fiil cümlesi sıfatın içindeki affedersiniz fiil cümlesi hal olacak. Fiil cümlesi halin içerisindeki zamir, rabıt zamiri müennes olarak gelmiş. Halbuki sahibül hal müzekker. Yahtubu fi cunudihi. Tahtubu yahtubu yapmış. Cunudiha ile cunudihi yapmış ve hatayı düzeltmiş. Burada müenneslik müzekkerlik hatası yapılmış. Tehaddese mendûbe Afganistan fil mu'temeri ve huve gâdiben. Afganistan temsilcisi kongrede konuştu. Öfkeli bir şekilde konuştu. Burada isim cümlesi hal olarak gelmiş. Aslında ve huve gâdiben demiş ama gâdiben yanlış olmuş. İsim cümlesi halde ikinci kelime hüveden sonra kelime haber olur. Hüve müpteda, gâdiben haber. Dolayısıyla gâdiben değil gâdibün şeklinde dammeyle merfu olması gerekiyordu. Ve huve gâdibün cümlesi mahallen mansuptur. Yani tek başına gâdibeni mansup yapacaksak başındaki ve huveyi kaldırmamız gerekir. O zaman da müfret hal olmuş olur. Enha Salahuddin el-Eyyubiyyü, Salahuddin Eyyubi bitirdi. Mevkiata Hattine, Hattin savaşını ve hum muntasirun. Yani zafer kazanmış olarak. Fakat burada yine isim cümlesi sıfat söz konusu. Hüm diye müpteda çoğul olarak gelmiş. Halbuki Salahuddin Eyyubi tekil. Sahibül hal tekil, ona uygun olması gerekir. Ve huve muntasirun. Vasale vuzerâ'ül betrûni ilel mu'temeri ve hum musri'atun. Burada da vüzera sahibül hal, hüm ona uygun olarak gelmiş, isim cümlesi hali var burada. Fakat müsri'atun hüme uygun bir haber değil. Hüm müzekker ve çoğul, müsri'atun müennes ve çoğul ve hüm müsri'une şeklinde ikisi de müzekker ve çoğul olması gerekiyor. Dörtte sıfat var arkadaşlar. Hâzihi talibetün calisun demiş. Calisun talibetünün sıfatı olacak. Fakat sıfat mevzufa uyması gerekiyor. Müfret sıfat burada.
Sayıda, cinsiyette, irapta, marifelik, nekralıkta her konuda uyması gerekiyor. Fakat cinsiyette uymamış. Biz onu talibetün, calisetün şeklinde müennes yaptığımızda hatayı düzeltmiş oluyoruz. Raca'al huccacu ila biladihim ve hunne mesrurun. Hacılar ülkelerine sevinçli olarak döndüler. Burada el huccacu çoğul, hacılar çoğul müzekker. Hünne çoğul ama müennes gelmiş. Onu hüm yapıyoruz. Mesrurun tekil ve müzekker gelmiş. Onu da mesrurune şeklinde çoğul müzekker yapıyoruz ve hata düzelmiş oluyor. İsim cümlesi hal olmuş oluyor. Fehasatit tabibetu tıfleten yebki minel elemi. Burada yine sıfat cümlesi arkadaşlar. Yebki. Fakat tıfleten yani mevsuf olan kelime müennes ama yebki müzekker olarak gelmiş. Biz onu düzeltiyoruz. Tıfleten tepki yaptığımızda sıfat cümlesindeki cinsiyet hatasını düzeltmiş oluyoruz. Bayan doktor ağlayan, acıdan ağlayan bir kız çocuğunu muayene etti. Be'asallahu Muhammeden, Allah Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Yehdûne, hidayet ederek, ettiği halde, ennâse, insanları, ila nuril İslam, İslam'ın nuruna insanları götürdüğü halde Muhammed'i gönderdi. Burada yehdûne Muhammeden kelimesinin hali olacak. Çünkü Muhammeden kelimesi her ne kadar nekralı da tenvini de olsa arkadaşlar nekra değil. Özel isim olduğu için marifedir. Marifeden sonra gelen cümlede hal olur. Buradaki hal cümlesi tabi sahibül hale içerisinde dönen rabıt zamiri uygun olması lazım. Yehdûne çoğul. Muhammeden ise tekil. Biz onu yehdi, Muhammeden yehdi şeklinde düzelttiğimizde hal cümlesindeki yanlışı düzeltmiş oluyoruz. 8'de yine bir sıfat hatası var. Sıfat cümlesi hatası var. Mekketü müpteda. Mekke Medinetün haber. Mekke bir şehirdir. Nasıl bir şehirdir? Yukaddisül müslimine cümlesi aslında sıfat cümlesi olarak düşünülmüş. Fakat yukaddisül müslimine cümlesinin içerisinde Medinetüne dönen yani mevsufa dönen bir rabıt zamiri yok. Halbuki sıfat eğer cümle olursa, isim cümlesi ya da fiil cümlesi olursa içerisinde bir rabıt zamiri bulunmak zorunda. Mevsufa sayı ve cinsiyette uyan bir rabıt olmak zorunda. Burada da rabıt zamiri eksik olduğu için biz oraya rabıt zamirini ekliyoruz. Medinetün yukaddisuhel müslimune. Mekke Müslümanların kutsal saydığı bir şehirdir dediğimizde hatayı düzeltmiş oluyoruz.